Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Gravity modunu oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, şimdi oyunu ayarladım. Gravity ne diye soracak olursanız da işte buradan böyle görmüş olduğunuz gibi atlıyoruz. Derken atlayamadım. Oğlum ben bu oyunu var ya çok değişik oynuyorum. Neyse anlatayım ben size. Buradan böyle atlıyoruz ve şuradaki suya değmeye çalışıyoruz. Tamam ve değdim. Oğlum ben bu oyuna çok heyecanlanıyorum ya. Yani bak bir blok parti iki bu. Çok ciddiyim. Aşırı heyecanlanıyorum ya. Atla bakayım buradan. Yani böyle ıkınıyorum ya. Vallahi ıkınıyorum. Nerede bakayım bu? Oğlum su burada vallahi çok iyi. Ya yani bir ikinci bitirsem bile yeter bana ya. Ben birinci olmak istemiyorum bu oyuna çünkü olamıyorum zaten genelde. Hep böyle ilk beşe giriyorum. Nerede lan yer? Aha buradaymış. Atla bakalım hocam. Oğlum bu ne? Her yer. Lan ne oluyor? Bu ne? Ben ne yapıyorum? Nerede gideceğim? Oğlum ben ne yapacağım orada? Aha ben bir şey diyeyim, ben burada takıldım ya. Oğlum ben burada takıldım. Yemin ediyorum ben takıldım burada. Ben buraya nasıl geçeceğim ki? Lan ne oluyor? Dur şöyle oynayayım. Aynen öyle böyle oynayayım. Bakayım daha iyi olabilir mi ya? Oğlum bu ne? Lan dur dur. Ne yapacağım ki ben orada? Sağdan mı gitsem acaba? Hocam şöyle yapayım bakayım. Şuradan. Aa orada slime varmış. O benim slime'a çarpmam gerekiyor. Tamam da ona deneyeyim bakayım. Hadi. Slime oğlum onu nasıl çarpayım? Manyak mısın sen be adam? Onu ben nasıl çarpayım ki? Oğlum dur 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 dur. Oğlum. Aa orada direkt boşluk var. Oğlum ben bunu yapamıyorum ya lan. Vallahi çok gıcık bir modsun sen. Vallahi vuracağım bak şimdi monitör yumruğu ha. Oğlum bu ne lan? Lan bu ne oğlum bak vallahi yeter. Çıldırdım bak vallahi bak. Oğlum lan dur. Bak yemin ediyorum başım döndü. Oğlum ben bunu oynarken başım dönüyor ya. Ciddi diyorum. Dur dur. Bak bak işte. Bak işte yaptım hocam. Yaptım hocam. Tamam bak bu sefer yaptım. Bu sefer oldu. Aynen oldu ya. Bir de şuradan deneyeyim ya. Hep aynı yerden deniyorum. Aynen. Bayağı iyi denedim ya. Yani cidden bayağı iyi denedim. Oğlum ben bir şey diyeyim. Sonuncu oldum ya. Ben cidden sonuncu oldum. Şu neydi ya bir dakika. Ha skip level varmış. Bunu kullan tamam bunu kullan ya. Oğlum o ne, bu- ne biçim ne iğrenç ne böyle ımış ya. Vallahi gıcık oldum yemin ediyorum tilt oldum bu ne kardeşim ya. Nerede bakayım bu? Oğlum bak ya. Bak ben bunu vallahi bak vallahi bak gıcık oldum ha. Cidden gıcık oldum. Çok sinir oldum ben. Hep böyle çarpıyorum marpıyorum ya. Çok gıcık oluyorum. Hadi lan su nerede? Su nerede? Oha ben nasıl geçeyim oraya? Öküz. Öküz seni ne yapayım ben orada? Lan ben Spider-Man miyim? Ben nasıl yapayım ki? Vallahi en kötü oynadığım modlardan birisi. Lan oğlum bu ne lan? Lan bu ne ya? Lan bu ne ya? Tamam şimdi yaptım. Şimdi yaptım. Şimdi yaptım. Bak bak. Vallahi bak. Ay çok çıldıracağım bak. Vallahi asıl. Oğlum ter bastı lan. Ter bastı. Oh vallahi yaptım. Uy bu ne lan? Lan çok gıcık bir şeysin sen ya. Aa, vallahi çok gıcıksın. Ne yapacağım burada? Ha tamam bunun içinden geç bakayım. Buradan aha geçtim. Bayağı iyi geçtim ya. Tamam hocam geçtim. Şimdi geçtim. Oğlum dünya lan. Aa ölmedim. Nasıl oluyor ki bu? Ha devam, buradan devam. Okey. Ve geçtim. Tamam çok iyi. Gayet iyi hocam.
Ne oldu? Lan oyun bitti. Oğlum kaçıncı oldum acaba ya? Neyse arkadaşlar ben hemen diğer oyun ayarlıyorum. Hocam tamam hocam. Hemen başlıyor şimdi. Ya ben bu sefer birinci olacağım ya. Taktım kafaya. Vallahi çok gıcık oldum ya. Az kalsın böyle vuracaktım. Vallahi çok gıcık oldum yemin ediyorum. Koyacaktım yumruğu. Hocam şimdi şöyle yap bakalım. Şöyle. Tamam buradan. Su nerede? Su su su. Oo vallahi geçtim lan. Oğlum ben bu oyuna var çok değişik sesler çıkartıyorum ya. Ben kendimi yani kaybediyorum bu oyuna. Vallahi kaybediyorum lan, ne oluyor? Oğlum ben yaşa düştüm aşağı. Abi ne bu, Squid Game mi? Cidden Squid Game yapmışlar. Hocam dur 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 dur. Oğlum bak. Bak abi burada slime var. Tamam slime'a çarp bakayım. Slime'dan şuraya gidelim. Aynen hocam. Sakin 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 dedikten sonra ben niye böyle atlıyorum ki hemen ya? Ya var ya bak. Ben oğlum bak. Vallahi vuracağım şimdi. Tamam buna çarp yine. Çarptım buna, tamam mı? Şurada slime var galiba. Ona da çarp. Nerede slime var? Ben ne gördüm az önce? Ya cidden bana göz doktoru lazım. Vallahi bana bak bir göz doktoru şart ya. Hani gitmem gerekiyor. Su nerede? Su buradaymış. Atladım vallahi çok iyi oldu. Bir de bunu cam yapsalar vardı bak söverdim. İşte o zaman söverdim. Vallahi söverdim. Atla bakalım. Çiçeklerin arasından. Aa, aynen. O zaman şöyle atlamam gerekiyor benim hocam. Şurası iyidir. Aynen. Bak su su nerede oğlum? Ben nasıl gideyim ki oraya? Ben oraya nasıl gideyim be öküz. Sen var öküzsün öküz. Tamam şuna geç. Nerede? Su burada. Su burada. Aha vallahi yetiştim. Ya bu arada ben cidden çok değişik sesler çıkartıyorum bu oyunda ya. Ne yapacağız? Vallahi ne yapacağız? Aha da atla bakalım. Lan yine mi sen? Ya sen Allah belanı versin çocuk adam. Ben ne yapayım ki burada? Ben bunu yapamıyorum yapamıyorum. Tamam geç şuraya. Oğlum bak insanlar ne atlıyor? Bak herkes bunu atlıyor. Yo herkes bunu atlamıyormuş. Bir kişi atladı. Oğlum yanlış yaptım yanlış yaptım. Lan dur dur. Oo ne yaptım lan orada ben? Ya, yanlış var bir şeyler yaptım yemin ediyorum. Aa bak anladım olayı tamam. Buradan geçiyorsun. Sağ yapıyorsun. Aynen yaptım. Ne güzel sağ yapıyorum ya ben. Tamam. Hemen bak sağ yaptın. Oğlum şu sağa basıyorum ben. Sağa basıyorum. Sağ sağ. Lan hadi. Sol. Allah'ım yarabbim. Tamam ben buradan gidiyorum ya. Ben vallahi bildiğimden şaşmayacağım kardeşim. Lan oğlum bak vallahi çok ben bunu sevmiyorum ya. Ben bunu oynamak istemiyorum. Oğlum dur dur dur. Lan bak vallahi. Oğlum bak koyacağım şimdi yumruğu ha. Vallahi koyacağım yumruğu. Tamam buradan gideyim buradan gideyim lan. Oğlum. Ben bunu geçemiyor muyum? Ben bunu direkt istemiyorum, ben bunu geçeceğim. Tamam ben onu direkt geçtim ya. Vallahi o neymiş kardeşim ya. Saçma sapan lan bu ne peki, bu ne bu ne? Oğlum ben bu oyunu oynayamıyorum bak. Allah çarpsın ben bu oyunu oynayamıyorum, çekil. Allah'ım yarabbim. Tamam bak buradan böyle. Oğlum daha ilk başta eğleniyorum bak yine. Tamam buradan atlayacağım ya. Oradan atla- Oğlum bak vallahi bak çıldıracağım. Az kala çıldıracağım. Tamam şimdi yaptım şimdi yaptım şimdi yaptım şimdi. Oğlum bir var lafımı yerde yarıdaki kesme. Bak dur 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 dur. Oğlum slime varmış. Su nerede? Su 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 şu mu? Oğlum bu su, bu su olsun su olsun tamam vallahi su göremiyorum ki. Bir de böyle karanlık yapmışlar bilerek. Vallahi siz çok şakalsınız ya. Vallahi çok şakalsınız. Tamam. Abi bitirdin mi? Vallahi bitirmişim.
Çok iyi. Evet arkadaşlar şimdi ben oyunu ayarladım. Daha demin burada beşinci olmuşuz. Ya ben ne diyeyim ki ben vallahi ben ne diyeyim ya. Ben bitirdik de bitirme sevineyim mi üzüleyim mi? Ben ne yapayım hocam bak bak daha ilk başta elendik. Daha ilk map'ten. Oğlum bak vallahi sinirleniyorum bak. Ben bu oyunu oynamak ya vallahi yani terledim ya. Hava, havada var ya sıcak var ya bak. Vallahi sinir oldum ha. Tamam geç şuraya. Oh be yaptım. Güzel güzel. Koş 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 koş. Ne geldi? Ballı mallı bir yer. Oğlum dur lan ne yapacağım ben burada? Tamam buradan geçtim. Buradan geçtim. Buradan geçtim. Şuradan. Lan dur oğlum sonda gittim lan lan sonda gidilir mi ya? Oğlum sen var ya öküzsün öküz. Böyle şey koydurma. Ben bunu nasıl geçeyim? Öküz ya. Ben Spider-Man miyim lan? Lan oğlum bak onu oraya koydun ya. O tatlı oraya kim koydu? Onu oraya kim koydu oğlum? Tamam yaptım şimdi. Yaptım yaptım yaptım. Aa orada slime varmış. Aslında bu slime'lar iyi ya. Ben bunları kullanacağım. Vallahi bunları kullanacağım. Tamam. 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 Oğlum bak o cam orada bak. Ay bak ben çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum ya. Bak vallahi terledim bak. Vuracağım şimdi montere. Oğlum bak bak bak. Bak vallahi artık kusacağım ya. Kusacağım vallahi kusacağım. Lan dur dur lan. Bak yapayım şunu bak. Vallahi bir yapayım onu. Yapayım yaptım yaptım yaptım. Yaptım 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 yaptım. Vallahi yaptım. Oh be lan sonunda ya. Az kalmıştı. Vallahi kükreyecektim yani. Aslan gibi kükreyecektim az kalsın. Lan oğlum ne oluyor? Tamam. Dur dur dur. Oğlum bak. Tamam. Şimdi yaptım. Şimdi yaptım. Buradan bunu yaptım. Musluğu açtım. Tabasını taktım. Hadi. Hadi. Oğlum nasıl oluyor ya bu? Bu nasıl oluyor ya? Ya oğlum zaten ben hep düşüyorum. Aslında benim bu oyunu çok oynamam gerekiyor da. Olmuyor işte. Dur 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 dur. Oğlum nasıl yapayım ben onu? Lan ben Supra mıyım? Drift mi atayım? Ne istiyorsun benden? Oğlum nasıl yaptım? Aa yaptım vallahi lan. İyi yaptım. Nerede portal? Orada da var, burada. Ben burada gideceğim. Oğlum ben bu oyunu oynarken çok değişik sesler çıkartıyorum ya. Kendimi tanıyamıyorum yemin ediyorum. Tamam dümdüz atladım bak. Direkt şöyle atladım. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum burası çok kalabalık ya. Buradan atlayayım. Burası iyidir bence hocam. Burası iyidir. Oğlum çekil. Kafama neye çarptım? Yemin ediyorum böyle monitöre bir şey geldi de. Yani sanki gerçek hayatta çarptım ya. Vallahi oğlum su buradaymış ya. Lan o yerde de var galiba. Dur dur. Lan oğlum o ağaç ne yapıyor orada? Orada ağacın ne işi var? Binanın tepesinde ağacın ne işi var ya? Lan binadayız lan, çatıdayız çatıda. Tamam oğlum bak. Onu oraya kim astı? Onu oraya kim astı? Tamam yaptım yaptım. O ağacı var ya o ağaç. O ağaç niye orada oğlum? Bak. Aha geç geç. Tamam ben buradan yapacağım. Şöyle. Bak yavaş yavaş. Tamam tamam sakin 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 sakin. Oğlum. Aa bak ben çıldıracağım yine. Vallahi bak çıldıracağım. Çekil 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 çekil. Oğlum bak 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 bak. Geliyor bak az kaldı geliyor. Kükreyeceğim vallahi kükreyeceğim. Yaptım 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 yaptım. Lan orada sandalye ne işi var? Niye sandalye var orada? Orada niye sandalye var ya? Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Bak kusacağım, kükreyeceğim artık. Ne oğlum bak vuracağım vallahi yumruğunu vuracağım ha şimdi. Tamam yaptım yaptım. Ne oldu lan ölmedim. Vallahi ölmedim.
Ha, oyun bitti. Oyun bitmiş lan. Oğlum ben de diyorum niye ölmedim lan? Oyun bitmiş oyun lan lan Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ben diğer oyuna ayarlıyorum. Bu ne rezilliktir ya. E, evet arkadaşlar şimdi diğer oyuna ayarladım. Ya cidden rezillik ya. Ben bu oyunda çok rezil olacağım. Kesin ya. Vallahi çok yani biliyorum, ben kendimi tanıyorum. Rezil olacağım. Biliyorum yani. Tamam geçtim buradan. Geç geç geç. Oğlum daha ilk başta elenmezsin bu arada ya. Hani daha ilk başta. Aa bak burada monitör var. Cidden ben de şimdi öyle kıracağım monitörü. Vuracağım tane monitörü yumruğu. Oğlum çekil çekil çekil. Allah'ım yarabbim yok. Vallahi yok. Dur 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 dur. Lan bu ne oğlum, bu ne bu ne, ben nasıl geçeyim oradan? Sana gözüm böyle kamaşıyor mamaşıyor bir şey oluyor. Dur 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 dur. Oğlum bak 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 vallahi yeter. Cidden yeter. Çıktı çık çık çık. Lan bunu nasıl yapıyor bu insanlar? Nasıl yapıyor ya? Tamam. Ben buradan atlayacağım hocam. Yok vallahi olmuyor, ben bunu buradan atlayacağım. Artık yani yok, şükreyeceğim, az kaldı. Tamam böyle yaptım böyle. Oğlum nasıl lan? Lan nasıl, daha ne yapayım ki? Daha ne yapayım? Lan dur. Oha öküz. Oraya su mu koyulur? Ya sen cidden insafsızsın ya. Ayısın sen, öküzsün. Dur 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 oğlum bak oraya su koyulmaz kardeşim. Hani insan olan oraya su koymaz ya. Hadi hadi hadi. Tamam burası iyi. Burası da iyi. Yaptım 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 yaptım. Vallahi yaptım. Ben de öküzmüşüm demek ki, yaptım işte. Bu neye bakalım, atladım. Atladım hocam. Bu ne lan? Hayır rengarenk. Lan dur dur. Rengarenk dedim de bir kırmızı bir mavi bir yeşil. Oğlum dur lan. Dur dur. Tamam. Buraya geç. Su nerede? Su nerede? Oğlum su orada da. Oraya niye yeşil şey koyuyorsunuz? Bak. Bak ben yine sinirlenmeye başladım. Tamam sakin. Sakin sakin sakin. Vallahi yaptım çok iyi. Koş hocam koş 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 koş. Ya en azından bir ilk üçe gireyim ya. Hani orada bir göreyim kendimi. Allah belanı versin senin gibi map'in. Sen niye geliyorsun yine? Oğlum bak vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Oğlum bak ben zaten burayı yapamıyorum. Sen niye geliyorsun ya? Lan bir git lan hayatımdan. Oğlum çık hayatımdan, çık çık lan hayatımdan çık artık ya. Bu ne bu ne? Vallahi bak çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ben bunu bir sevmiyorum kardeşim. Tamam yapacağım bak. Bu sefer yapacağım yapacağım. Oğlum çatıya niye çarpıyorsun? Çatıya niye çarpıyorsun ya? Tamam. Hadi. Şuraya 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 şuraya. Tamam. Ne yapacağım? Buna sonra ne yapacağım? Aa, su burada su burada su burada. Yaptım yaptım yaptım. Vallahi yaptım lan. Oha ilk defa yaptım hep he. Vay anasını avradını. Bu ne ya? Aha geldik başka bir map. Atla hocam. Bu ne oğlum? Her yer, her yerde bir şey anlaşılmıyor ki. Lan ben neye çarptım? Bu ne şimdi? Sen niye beni oyundan atıyorsun? Ya arkadaşlar gördünüz mü? Oyundan attı beni ya. Ulan zaten sinirlendim bak terledim. Şimdi koyacağım yumru, yumruğu monitöre bak. Allah'ım yarabbim bak çıldıracağım. Neyse hadi oyuna geçelim ya. Vallahi çıldıracağım bak. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar şimdi diğer oyunu ayarladım. Ulan daha demin beni oyundan attı var ya bak. Çok çok gıcık oğlum yemin ediyorum. Zaten gıcığım şu anda bu oyuna. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Tamam hocam. Tamam tamam. Lan ne güzel şuna tek atsaydım bir. Ulan bir kere tek atayım lan. Lan bir kere de bir şey tek atayım ya. Bu ne kardeşim? Şuraya geç şuraya geç. Allah'ım yarabbim bak. Zaten bak oğlum bak beni sinirlendiriyorsun. Bak terledim bak. Hava sıcak zaten. Allah'ım yarabbim. Oo vallahi bak çıldıracağım şimdi. Koyacağım yumruğu montöre. Tam, tamam geçtim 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 güzel. Hocam geç şuraya. Geç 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 geç.
Tamam, bu neymiş bakalım. Atla şuradan. Oğlum bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Lan oğlum göremiyorum. Benim gözler numaralı numaralı. Benim gözler numaralı kardeşim, göremiyorum ya. Anlamıyorsun beni, göremiyorum. Göremiyorum işte, göremiyorum bak. Tamam, geç şuradan. Şuraya şuraya oğlum bak, ben bunu buradan atlayayım. Aynen. Buradan böyle yaptım. Şunu şöyle yap. Lan onu, onu nasıl yapayım ki ben onu? Oğlum sen var ya öküzsün ya. Sen cidden öküzsün öküz. Ben onu nasıl yapayım? Onu nasıl yapayım ya? Tamam. Oğlum kafamı çarptım. Tamam, dur dur. Yaptım bak, şimdi yaptım. Şimdi yap. Ha, yani yaptım ya. Yani yaptım dediğim anda ayağımı kırdım ya. Tamam. Tamam. Su nerede? Su nerede? Ben niye oraya girdim? Allah'ım yarabbim. Dur dur lan, nereye gidiyorum? Oğlum bak çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım, az kaldı. Kükreyeceğim bak. Vallahi kükrüyorum, az kaldı. Bak kükreyeceğim, az kaldı oğlum bak. Çekil. Çekil lan buradan. Ben yapacağım. Anam oğlum bak. Ay. Bak ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya. İstemiyorum lan ben bu oyunu oynamak. Çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. Hadi hocam. Hadi. Yaptım. Şimdi yaptım. Şimdi yaptım. Oğlum onu geçsem işte. Onu geçsem. Onu geçsem. Diğerine geçerim ben ya. Tamam. Tamam. Hadi. Oraya koydurma oraya. <laughs> Oraya o koyulur mu? Oğlum oraya taş koydun mu? Oraya kaya niye koyuyorsun sen? Ruh hastası psikopat manyak öküz. Oraya niye onu koyuyorsun? Hasta herif. Manyak adam. Sen niye onu oraya koyuyorsun? Tamam. Bak. Allah'ım yarabbim. Çıldıracağım ha şimdi. Vallahi atacağım mouse'u sağa sola. Oğlum sen hasta mısın lan? Lan bak terledim. Vallahi terledim. Of ya vallahi terledim, yeter be. Oğlum yeter ya. Bak bir tane yere geçemedim, çıldıracağım bak. Vallahi çıldıracağım. Lan şunu geç, şunu geç, Allah aşkına geç. Tamam o direkt at geçtim. Ya bir tane bölüm geçme hakkımız var, onu da geçtim ya. Vallahi çıldıracağım ya. Oğlum sona adam ne koymuş ya? Sen var ya öküzsün öküz. Ayısın sen ya. Vallahi ayısın. Çekil lan. Tamam. E bu kolaymış. Tamam, uzun zaman sonra böyle kolay görünce şaşırdım vallahi. İyi hocam ya, tamam. Böyle kolay ver bir mutlu olayım ya. Vallahi kendimi mal gibi hissetmeye başladım hocam. Bu ne vallahi, bu ne, yeter ya. Vallahi yeter bak, çıldıracağım. Aha yine geldi. Oğlum bak yeter vallahi yeter. Acı çekiyorum ya. Vallahi acı çekiyorum, yeter. Yeter. Oğlum su neredeydi lan? Unuttum suyu. Ne güzel gitmiştim aslında. O kadar ağladım gittim. Ağlaya ağlaya gittim. Ama gittim yani sonuçta. Tamam. Onu oraya kim koydu? Onu oraya kim koydu hocam? Şurası slime varmış aslında. Aa maç bitti. Al işte kaçıncı olduk. Lan sekizinci olmak ne lan? Lan sekizinci olmak ne? Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.